Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de ininal kart para yükleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Öncelikle Yapı Kredi mobil veya internet bankacılığına giriş yapıp para transferleri bölümüne tıklıyorsunuz. Para transferleri bölümünden başka bankadan para gönder ya da başka hesaba havale E F T seçeneğini seçiyorsunuz. I B A N bilgisini ekrandaki numarayı yazıyorsunuz ve açıklama alanına aktif kullandığınız sanal ya da fiziksel kartınızın arkasındaki on üç haneli e, barkod numarası aralığında boşluk bırakmadan e, yazıp işlemi tamamlayıp istediğiniz miktardaki parayı bu şekilde ininal kartınızı Yapı Kredi Bankası'ndan kolaylıkla yatırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.